Selamün Aleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden beş Ağustos Perşembe, yirmi altı Zilhicce bin dört yüz kırk iki. Bugün Fransa'nın Cezayir katliamı bin dokuz yüz kırk beş yılında. Ey iman edenler! Allah'ı çok çok anın. Sabah akşam onun yücelik ve eşsizliğini dile getirin. Ahzab Suresi. Bir hadis. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun olup ameli güzel olandır. İyi dost. Günümüzde pek çok kişi sadece Allah'ın rızasını gözeterek dostluk, kardeşlik, arkadaşlık kuran insanların kalmadığından şikayet eder. Çoğu zaman dertleşmek istediğimizde bir dert ortağı, başımız dara girdiğinde yanına gidecek ve yardım isteyecek bir dost ararız. Bu durumlar sadece günümüzde değil, geçmişte de yaşanmış olacak ki bundan şikayet eden bir kişi Allah dostu Cüneydi Bağdadi'ye gelerek artık Allah için kardeşlik, dostluk kalmadı diye dertlenmişti. Onun bu şikayetine karşılık Cüneydi Bağdadi şöyle karşılık verdi. Senin dertlerine derman olacak, sıkıntılarını, ihtiyaçlarını giderecek birini arıyorsan, gerçekten de bu zamanda öyle bir kardeş ve dost bulamazsın. Ama Allah için yardımına koşacağın, sıkıntılarına Allah rızası için katlanacağın, derdine derman olmaya çalışacağın kardeş ve dost arıyorsan, böyleleri çoktur. Allah için kardeşliği ve dostluğu yaşatmak için kendine iyi dostlar bulamıyorsan, kendin iyi bir dost olmaya çalış. Vesselam.